Hasan Eryigit, sekizinci Gün Gazetesi. Hoş geldiniz Antalya öncelikle Ümit Başkanım. Sizin de Veryansın T V'de daha önce açıkladığınız gibi e, burada yaşayan Rusların e, silahlarla, diplomatik e, plakalı araçlarla Türk vatandaşlarını Konyaaltı bölgesinde tehdit etme olayının neticesi nereye vardı? Ben bunu size mesaj da attım. E, bir açıklama yapmadınız. E, bu konu sosyolojik bir e, patlamaya gidecek. Burada biz bunu yaşıyoruz yabancılarla, özellikle oligarkların, Rus oligarkların alt tabakasındaki insanların e, buradaki e, Türk milletini tehdit etme unsuru nereye varacak? Bu neticesi ne oldu? Bunu açıklayabilir misiniz?
Çok değerli basın mensupları ve çok değerli izleyiciler. Biraz önce değerli bir basın mensubu Antalya'dan sekizinci gün e, haber sitesinin sahibi, adınız neydi pardon?
Hasan Eryigit.
Aslan Eryigit çok önemli bir açıklama yaptı soru sorarken. Bu bir güvenlik meselesi yapmış olduğu açıklama. Antalya'daki Rus oligarkların koruma ordularının Türklerle sürtüşme içerisinde olduğunu, bunun önümüzdeki süreçte kontrol edemez olaylara yol açacağını duyurdu. Bana soru sorarken aslında bir başka sorunun e, açıklamasını yaptı. Bu benim bilmediğim bir konuydu. Burada sizin bu açıklamanızı da öğrendim ben de. Sığınmacılar meselesiyle ilgili yıllardan beri çalışmama rağmen benim bile yeni öğrendiğim olumsuzluklar oluyor. İşte bugün bunlardan bir tanesini birlikte yaşadık. Değerli gazeteci arkadaşımızın sorduğu soruya gelince, evet, e, burada Muratpaşa'da bir sitede Türklerle Konyaaltı'nda pardon Konyaaltı'nda bir sitede e, Türklerle orada kiracı olan Rus bir aile arasında kavga çıkıyor. Bu kavgadan bir gün veya iki gün sonra Ankara'dan bir diplomatik e, plakalı araç geliyor. İçinden Kalaşnikovlu kişiler iniyor. Türk aileyi sitenin bahçesine indiriyorlar ve tehdit ediyorlar herkesin gözü önünde. İlçe başkanımız konuyu öğrenerek beni bana nakletti. Ben de bunu televizyonlarda paylaştım. Bunun üzerine Antalya Emniyeti benle gayri resmi temas kurdu. Ben de bunun ciddiyetsiz olduğunu düşünerek dedim ki benle temas kuracaksanız gayri resmi temas olmaz. Resmi temas kurarsınız, benden bilgi istersiniz, ben de size resmi bilgi veririm.
Ee, ama sonra kendileri e, aileye ulaşmışlar ve konuyu öğrenmişler. Daha sonrasıyla ilgili benim de bilgim yok. Ancak sizin de ifade ettiğiniz gibi bu tür olaylar yarın e, Antalya'da büyük olumsuzluklara neden olabilir. Antalya Yörük kentidir. Bu arkada gördüğünüz dağlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletinin ve Türkiye'nin bağımsızlığının güvencesi olarak gördüğü dağlardır. Burada yaşayan Yörüklerin hafızasında dört bin senelik Türk tarihi vardır. Mustafa Kemal bu Yörük çadırlarından bir tanesinde ateş yandığı sürece hiçbir şey olmaz derken bunu edebiyat olsun diye söylememiş. Türk tarihini gayet net ve duru bir tahlilini yaparak ifade etmiştir. Onun için hiç kimse kendisini Türkiye'nin herhangi bir yerinde veya Antalya'da efendi zannetmesin. Türk milletinin misafirperverliğini kötüye kullanmasın. Antalya'yı Rus istihbaratının Doğu Akdeniz'deki üssü haline getirmeyi düşünmesin. Rus mafyasının Antalya'da konuşlanması sadece ve sadece A K P hükümetinin iktidarda kaldığı süre için geçerlidir. on dört Mayıs'tan sonra herkes konumunu tekrar gözden geçirecek.
Teşekkür ederiz.